Şimdi soruda arkadaşlar öz kütle hacim grafiği nasıldır diye soruyor. Bir kere öz kütle arkadaşlar sıcaklık sabitken sabit değerde olacaktır. Yani hacme bağlı olmayacaktır sıcaklığı değişmiyorsa. Bu ne demek sıcaklığı değişmiyorsa öz kütle sabit olacak? D eşittir M bölü V'de. Buradaki V'nin artması sıcaklık sabitse M'in artmasıyla sağlanır. Dolayısıyla öz kütle sabit kalır. O nedenle arkadaşlar buradaki A şıkkı, B şıkkı, E şıkkı gidiyor. Yani direkt elinizde direkt C ve D şıkları kalıyor. Şimdi soruya geçelim. yüz gramlık bilyelerimiz var. Burada arkadaşlar birinci şekilde bir tane bilye varken su seviyesinin on beş santimetre küp, iki bilye varken yirmi santimetre küpe çıktığını görüyorsunuz. O zaman buradaki arkadaşlar beş santimetre küp artış bir tane bilyeden kaynaklanıyor. Yani bir tane V'nin hacmi beş santimetre küp. Bakın bir bilye daha koyduğumuz zaman yirmi idi, iki tane varken bir tane daha koyduk yirmi beş oldu. beş arttı. Demek ki bunların her biri beşer santimetre küp diyebiliriz. E, kütlelerinde yüz gram olduğunu biliyoruz. D eşittir M bölü V'den. M burada arkadaşlar yüz gram ve beş santimetre küp. Dolayısıyla burada böldüğümüz zaman yirmi gram bölü santimetre küp olarak buluruz. Yani öz kütlemiz yirmi olacak ve sabit olacak. Buna göre verilen cevap C seçeneğidir.